Ne oluyor lan? Vodkalı gazoz içmiş pavyon karıları gibi ne gülüyor? Ayı mı oynuyor?
Ay, kusura bakma baba. Sen annen karı gibi ağlıyor deyince şey demedim, tutamadım kendimi. <laughs> Ama baba annem zaten bir kadın. Başka nasıl ağlayabilir ki? Karı gibi ağlayan kadın. Ne olsa olmuyor ama be. Ağlasan karı gibi, gülsen kaltak, konuşsan dırdır etmiş sayılırsın, sussan fricit. Nedir yani? Sahi kız baba, sen hiç hayatında ağlamadın mı?
Kim? Ben mi? Lan erkek adam hiç ağlar mı be he? Bir gün askerde içtimadayız. Yozgat'ta bir çavuş var, oğlan kıl bana. Ben de tezkereciyim o zaman. Terhisime de az kalmış. Saçı birazcık bırakmışım. Kepin altında saklıyor, biliyor musun? Sen bu çavuş gör saçı, git bölük komutanına beni fitle. Geldi bölük komutanı tabii. Çıkar oğlum kepi dedi. Nasıl korkuyorum ama. Çıkardım kepi. Gördü tabii saçı. Uzat avucunu dedi. Uzattım. Başladı 0877 321 nolu kasaturayla vurmaya. Kız bak kasatura numaramı unutmamışım, gördün mü? Ah, ah günler ah. 0721 97 23 de piyade tüfeğimin numarası. Dinlesene kız.
Ha evet baba, 0721 97 23. Bak, vallahi dinliyorum. <laughs>
Ne diyordum? Geldi komutan. Kaç gün var oğlum tezkerene dedi. 14 komutanım dedim. 14 tane bu avuçlarıma saydı. Bu gözler var ya gözler. Böyle yaşlar bir damla akmadı.
Ya benim demem o değil. İç sıkıntısından böyle ruhi olarak hiç ağlamadın mı yani? <laughs> Bir akşam yine böyle rakı içiyordun sofrada. Müzeyyen Hanım televizyonda Gamze'deyim deva bulmamı söylüyordu. Bankere para kaptırdıydın. Abim ameliyat olmuştu. Gözlerin dolmamış mıydı o zaman ha? Resmen ağlamıştın işte.
O zaman başka. Yoğurtlu bakla kaçmıştı gözüme o zaman. Neyse konuyu dağıtma şimdi. Bak bak. Karı kısmısı bunu yapabilir mi ha?
Ya baba ya yapma üf. İnsan dilinde sigara söndürür mü hiç be? Ver, ver şunu. Üf.
Yutuyor istersen. O daha bir şey mi? Ben gençliğimde çatır çatır bardak yerdim ben.
Ha, sirkte mi geçti çocukluğun? Kılıç filan da yutuyor musun?
Kılıç değil de şu pul biber var ya, pul biber. Ben bundan avuç avuç yerim. Acı hiç koymaz bana.
Ya saçmalama baba, iyice sarhoş oldun. Ay bırak şu biberi ver. Öf, iğrençsin ya.
Bir bok olmaz. Bir kavanoz daha olsun, bir kavanoz daha yerim.
Ya baba bak mide fesadı geçireceğim. Rakı olmaz, bırak. Su iç biraz su. Ay yok su da olmaz. Ay yanıyor herif, ciğer gibi kıpkırmızı oldu gözleri. Rakıyı da içtin üstüne, mideni deleceksin şimdi.
Bir bok olmaz benim mideme. Bakma sen göbek falan olduğuna, karın kaslarım abininkine beş basar. Sıdıka. Bak şimdi. Gel buraya. Gel. Şimdi ben burada karnımı kasacağım kendimi. Sen de bütün gücünle bir yumruk vuracaksın bana. Tamam mı? Gel buraya. Gel kızım gel.
Ya saçmalama baba, sen iyice sarhoş oldun, hadi bırak.
Gel. Geç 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 şöyle geç. Heh, şöyle dur.
Ne?
Şimdi bak. Hadi çık.
Hayır baba, saçmalıyorsun. Şakacıktan bile olsa vuramam. Babaya el kalkmaz.
Kız vursana hadi vur. Ya hadi vur babaya bir tanecik hadi. Ya korkacak bir şey yok kızım, vur hadi. Al al. İç biraz cesaretini toplarsın hadi iç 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 iç.
Ya.
Gel bakalım geç. Hadi.
Yani vallahi ben bir şey yapmadım ya. Kendisi dedi vur diye. Asıl rakı ile biberden olmuştur. Şöyle hafifçe bir dokundum, sonra fenalaştı işte.
Sus, sus! Cinayete tam teşebbüsçü. Ağzında leş gibi içki kokuyor. Sarhoş cani!
Ya o içirdi zorla bir fırt be. Sarhoştu, korktum, ne yapayım?
Konuşma. Hafifçe dokunmuşmuş. Ah dağ gibi aslanım gitti. Gitti. Ah sabahtan da ayva kompostosu istediydi, yapamadıydım. Ah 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 ayıydı oyuydu bu evimin direğiydi. Ah, ah Zekeriya. Nerelere koyup gittin bizi? Ha? Dağların aslanı.
Anne vurma kafanı oraya buraya ya.
Ah!
Ay karı koca mazoist bunlar. Biri dilinde sigara söndürür, öteki kafasını oraya buraya vurur. Çekil anne, çekil bir. Bir çekil, ben ayıltırım babamı, bırak. Baba, baba, baba. Hadi kalk baba. Hadi baba, baba bu kaç? Bu kaç baba?
Ay,
Yok görmüyor. Baba kasatura numaran kaç? Piyade tüfeğininkini, hadi onları söyle.
0 731 300.